Ah Kasım ah. 30 yıldır benden bir şey saklayamayacağını öğrenemedin daha.
Hoş geldin.
Doğrusu pek hoş bulmadım Seylan.
Şaşırmadım. Zaten hiçbir zaman senin hoş geldiğini de hoş gittiğini de duymadım.
Seylan! Seylan, ben buraya seninle tartışmaya gelmedim. Ben doğrudan konuya gireceğim. Sen bu Neva'yı ne zamandan beri tanıyorsun? Alp'le ne zamandan beri evliler? Anlat bana. Anlat ki ben oğlumu düştüğü bataktan kurtarabileyim.
Ben de Neva'yı Alp'le beraber tanıdım. Daha önce ne yapıyordu, ne ediyordu hiç bilmiyorum.
Bilmediğini söylüyorsun, değil mi? Peki o zaman neden gizli saklı evlendiler? Ne saklıyorlar? Bu evliliği bir tek neden sana söylediler?
Bilmiyorum dedim ya.
Konuş Seylan, konuş, anlat. Ne biliyorsan anlat. Yoksa ben öğrenmesini bilirim.
Daha düne kadar ben de bu evliliği onaylamıyordum ve istemiyordum. Ama sonra Alp'in Neva'nın arkasında nasıl durduğunu gördüm. İnandım onlara. Esas senin derdin ne? Sen niye istemiyorsun bu evliliği? Niye?
Seni ben aydınlatayım Seylan.
Türkan, ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada?
Aa, bu evlilik bir aile meselesi değil mi? Malum biz de kalabalık bir aileyiz. Ben de Alp'in annesiyim. Elbette burada olacağım. Soruna gelince, neyin nesi olduğunu bilmediğimiz bir kadının Karahun soyadını taşımasının ne demek olduğunu sen biliyor musun? Bütün Karahun mirasına ortak olması demek. Biliyorsun Seylan, ortalık servet avcısı, para düşkünü insanlarla dolu. Dikkat etmemiz gerek değil mi?
Tabii ya, ne kadar aptalım. Şimdi anlaşıldı sizin derdiniz. Sizin bütün derdiniz bu değil mi? Karahunlar, karahun olmak. Kocana da söyledim, sana da tekrar söylüyorum. Bu evliliği en başta ben de istemiyordum ve onaylamıyordum. Ama onları siz de gördünüz. Alp Neva'nın yanında duruyor. Ben de öyle yapacağım. Tabii siz aşktan, sevgiden ne anlarsınız? Bütün derdiniz soyadınız öyle değil mi? Malınız da mülkünüz de sizin olsun. Ben oğlumla Neva'nın yanındayım.
Ah Seyla, sen bu aşk, sevgi meselelerini çok yanlış anlamışsın. Kolaysa her şeye rağmen bir aileyi ayakta tutmaya çalış. Bak bana, ben sana rağmen bu evliliği ayakta tuttum. Ama ne saçmalıyorum ben. Daha küçücük bir çocukken oğlunu terk etmiş bir kadın bunu nasıl anlayacak ki? Kasım, sanırım burada işimiz bitti. Gidebiliriz.
Yıllar önce bana yaptığınız şeyi Neva'ya yapmanıza izin vermeyeceğim. Onların hayatını mahvedemeyeceksiniz.